Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Yengeç Burcu ile devam ediyoruz sevgili yengeçler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım. Ocak ayında sizi neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir tabii ki. Beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 3 gündür yoktum. Merak edip yazan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Biraz rahatsızdım. Şimdi bir parça toparlandım ve tekrardan geldim. Evet sevgili Yengeç Burcu'm. Haydi bakalım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler, bağışlar da sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım yengeçler, Ocak ayı için sana neler verecek bir bakalım. Evet, şöyle bir seçelim kartlarımızı. Evet sevgili yengeçler. Kolektife bir açılım arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Genel enerjilerine baktığımda bir çaba içerisindesin Yengeç Burcu'm. Bir şey elde etmek, gücünü göstermek ya da bir yükseliş elde etmek, böyle bir çaban var işinle alakalı. Belki iş kurmak. Şimdi burada diyor ki kendi fikirlerinle beraber başkalarının fikirlerini de harmanla. Ortaya daha güzel sonuçlar çıkacak dedi. Çünkü güçlü bir değişiklik yaşayacaksın. Gerçekten köklü bir değişiklik yaşayacaksın. Şu an içinde bulunduğun sıkıntıyı tamamıyla üzerinden atacaksın dedi. Bazı konularda biraz böyle özgüvenin düşük. Bazı konularda özgüvensiz olarak görünüyorsun. Yani korkuların fazla ve korkuların yersiz. Bu korkular senin önüne engel olur diyor arkadaşım. Korkularını bir kenara bırak. Önümüzdeki süreçte zaten bu kaygılardan kurtulacaksın. Ve burada arkadaşım kaygıları bir kenara bırakıp adım atman gerektiğini anlayacaksın. Ve diyor ki attığın her adımında karşılığını alacaksın. Kendine güvenirsen adım atacaksın dediğim gibi ve aynı zamanda diyor ki yetki sahibi birilerinden de destek alacaksın arkadaşım. Aldığın destek de senin gerçekten bir sıçrama, iş konusunda özellikle sıçrama yaşamanı sağlayacak diyor arkadaşlar.
Evet, peki sevgili Yengeç Burcu'm. Klasik tarot ne verecek bir bakalım. Kupa ikilisi, kılıç kralı, değnek onlusu, adalet, kupa kahyası, kılıç sekizlisi ve tılsım kahyası. Şimdi arkadaşlar burası için özellikle de iş çalışma çevrenizde anlam veremediğiniz bir tehlike, anlam veremediğiniz bir kıskançlık ya da bir düşmanlık durumu olabilir. Şimdi çalışma çevresinde hırslı insanlar var etrafında ve senin yükünü biraz arttırmışlar. Haksızlık yapmış olabilirler. Sen sessiz sessiz böyle bir bekleme içerisinde ya da birilerinden destek almak için bekleme içerisinde olabilirsin. Ama özellikle burada sana yapılan haksızlıkların karşılığında sen hakkını alacaksın. Çünkü ilahi adalet senden yana olacak. Ve evet, almak istediğin, almaya çalıştığın bir destek varsa bu desteği de alacaksın diyor arkadaşım. Birazcık daha sabır göstermen gerekiyor, az kalmış diyor. Devam ediyorum. Ölüm, Tılsım Kralı, Kılıç Şövalyesi, Tılsım Onlusu, Keşiş, Kılıç İkilisi ve Kılıç Kraliçesi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, burada etrafında bir kişi var, seni sürekli ikilemde bırakıyor. Sürekli muallakta bırakıyor. Sürekli kafanı karıştırıyor. Olumlu ya da olumsuz, yani çok olumlu konuştuğu yok da olumsuz konuşmalarıyla çok fazla kafanı karıştırıyor. Şimdi burada öncelikle arkadaşım kafanı, kalbini, kulağını kapat. Sen kendi iç sesine kulak ver ve kendi iç sesine göre hareket etmen gerekiyor dedi. İçinde bulunduğun süreci değiştireceksin ama bunu değiştirecek olan da sensin. Hani birilerinin konuşmasını engellemen lazım. Kalbinde bir ikilem var. Bu ikilemden dolayı sürekli çözmen gereken olayları erteliyorsun ama bu ikilemden kurtul ve artık eyleme geç. İkilemi bitirdikten sonra, kalben emin olduktan sonra mutluluğu yaşayacaksın diyor arkadaşım. Evet, devam ediyorum. Kılıç ası, kılıç dörtlüsü, güç kartı, tılsım altılısı, kupa yedilisi, kılıç onlusu ve değnek şövalyesi.
Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşım öncelikle burada bir geri çekilme yaşanmış dedi. Hırsla, her iki tarafta kendi hırsıyla, kendi egosuyla ya da dürtüsüyle bir takım kelimeler sarf etmiş, sonra bir geri çekilme yaşanmış. 4 gün önce, 4 hafta önce, dörtlü bir saat, dörtlü bir gün, dörtlü bir tarih olabilir. Böyle bir vade içerisinde geri çekilme yaşanmış. Ancak burada olanı olduğu gibi bir kabul et. Bir dur düşün. Neden? Çünkü iletişim an meselesi. Her an bir iletişim olabilir. Ocak ayında yoğunluk olarak bu iletişim zaten gerçekleşecek dedi. Ve o iletişim ondan gelecek. O yüzden kendini çok güçlü hissedeceksin. Lakin burada diyor ki birazcık böyle alttan alarak, birazcık ılımlı bir şekilde başlamak istiyorsan tekrar birazcık ılımlı bir şekilde hareket etmen gerekiyor diyor arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler. Peki Rumi'nin yorumu ne olacak size Ocak ayı için bakalım. İmparatoriçe, kılıçların ası, kadehlerin altılısı, dinarların altılısı, kadehlerin içi olanı ve değneklerin ikilisi. Kınından çıkmış bir kılıç gibi ışığını yansıtacaksın dedi arkadaşım. İnşallah. Bir konuda egemenlik elde edeceksin. Kariyer, para, iş, bir konuda maddiyatla alakalı egemenliğini elde edeceksin diyor. Ancak bir de aşk konusunda ruhunu okşayan, kalbini fetheden bir kişi var. Bu kişinin sadakasını veriyorsun. Bu ne demektir? O kişiyle kavuşacaksın. Belki de olmaz, mümkün değil diyorsun. İşte bu odur. İşte Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır der. Ve burada sevdiğinle bir araya gelmek ve ruhen de huzuru bulacak olduğunu gösteriyor arkadaşım. Ocak ayında hem bir araya geliş hem de o huzurlu ortama giriş durumu söz konusu olacak diyor arkadaşlar. Evet, peki devam edelim bakalım. Enerji kartlarımız size ne verecek arkadaşlar? Ocak ayı için enerji kartlarımız: ilahi zamanlama, sonbahar, yıldız tohumu, işbirliği, ilham ve netlik. Evet sevgili arkadaşlarım, burada diyor ki özellikle arkadaşlar birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz koşullardan çıkmak için ve gerçekleşmesini beklediğiniz olaylar için birazcık sabırlı olman gerekiyor. İlahi zamanlamayı bekle. Ve içindeki duyguları, zihnindeki fikirleri, düşünceleri kesinlikle gayet açık gönüllülükle etrafındaki insanlarla paylaşabilirsin. Hayatına köklü bir değişim geliyor dedi arkadaşım. Ancak burada bazı konularda net değilsin. Ve netlik kartı diyor ki netlik elde etmek istiyorsan birazcık daha alanını aç. Birazcık daha alanını aç. Ve önümüzdeki süreçte zaten bilmediğin her şey senin ayağına gelecek. Ve sen merak ettiğin her konuda netlik elde edeceksin diyor arkadaşım.
Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş? Buna bir bakalım. Ocak ayında duyguları ne olacakmış? Arkadaşlar bu kişiyle yüksek ihtimalle bir ayrılık yaşanmış. Kolektifte çoğunlukla ayrılık var diyor. Birbirinizden uzaklaşmışsınız. Her iki tarafta aslında dar bir bakış açısı içerisinde. Her iki tarafta aslında kendini kapatmış ve iletişimsiz bir halde. Yalnız karşıdaki kişi bazı konularda aydınlanacak. Zihni aydınlanacak. Bazı konularda emin olacak. Geçmişle alakalı derin düşünceleri var aklınızdaki kişinin ama kendi içine kapandığı için şu anda iletişimsiz. Lakin Ocak ayında aydınlandığı bu konularla alakalı da bir olgunlaşma yaşayacak ve bu şekilde bir adım olacak. Çünkü aslında iletişim kopmuş ama kişi kopmamış. Ruhen hala size teslim olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.